Merhabalar, herkesin yeni yılı kutlu olsun. Bugün size sonunda gerçek bir teknolojik içerikte geldim. iPhone XS Max ve iPhone 11 Pro Max'ın bir kıyaslamasını yapacağım. Öncelikle bu diğer göreceğiniz kıyaslamalardan şu şekilde farklı olacak. Ben iki telefonu da uzunca bir dönem kullandım. Zaten Pro Max'ı hala kullanıyorum. Dolayısıyla daha çok kullanıma dayalı bir feedback şeklinde ilerleyeceğiz. İlk olarak renklerine gelecek olursak en büyük fark renklerinde ve dış görünüşlerinde. XS Max'ın gördüğünüz gibi hani bu şekilde bir parmak izi çeker cam arkası olmasına rağmen 11 Pro Max'ın daha böyle gördüğünüz gibi mat ve parmak izlerini çok geçirmeyen bir yapısı var. Önden baktığımızda zaten direkt olarak aynı. Hatta şuradan da şöyle görebiliyoruz diye bakabiliriz. Ağırlıklarına bakıyorum aşağı yukarı. Pro Max kesinlikle bir miktar daha ağır ama hani zaten XS Max kullanan biriyseniz bu ağırlık sizi etkilemez. Bir diğer fark da şarj aletleri. Şarj aletleri gerçekten çok önemli. 11 Pro Max'ın içerisinden bizim USB Type-C'li olan şarj aleti çıkıyor. Yani 18 Watt mıydı hatırlamıyorum tam olarak ama USB-C ile birlikte şarj ediyor ve şarj hızı inanılmaz. Yani siz şu büyük brick şeklinde olan iPad'in şarjlarını kullansanız dahi o kadar hızlı şarj edemez. Telefonu birazcık fazla ısıtıyor ama hiçbir sakıncası yok. Apple'ın kendi verdiği şarj aleti sonuçta. O yüzden bu konuda rahat olabiliriz. Şimdi her ikisinin de Face ID'lerini deneyeceğim. Bakalım uzaklık ve farklı açılar bakımından nasıl performans veriyor. Ve iPhone 11 Pro Max çok daha hızlı açıldı. Şimdi tekrardan deneyeceğim ama iPhone 11 Pro Max çok çok daha hızlı çalışıyor. Apple'ın tıpkı dediği gibi. Şimdi daha uzaktan ve daha yamuk açılardan da çalışıyor diyorlar. O yüzden bir şöyle saçma sapan bir açıdan deneyeceğim. İkisi de buradan açıldı. Güzel. Uzaklık bakımından mesela diyelim. Buradan alacak mı? Aldı. Aa, buradan almıyor. Buradan XS Max almıyor. Şimdi ben bunun yerine... Evet. <laughs> Pro Max buradan aldı. Gerçekten ikisinin arasındaki farkı da gördük. Şimdi daha yamuk açılardan deneyelim. Mesela buradan Pro Max alıyor mu? Buradan XS Max almıyor şu anda. Aynısını bir de Pro Max'a deneyelim. Ha, buradan Pro Max da almıyor. Şöyle deneyelim. Evet, buradan XS Max almıyor. Pro Max da almıyor. Farklı açılar konusunda ben bir <laughs> değişiklik görmedim ama uzaklık açısından Pro Max'ta gerçekten değişiklikler mevcut. Şimdi çip olarak baktığımızda iPhone XS Max'ta A12 Bionic çipi var. iPhone 11 Pro Max'ta A13 Bionic çipi var. Şimdi günlük hayatta ikisi de çok hızlı, ikisi de çok rahat kullanılıyor ve bu sizin için bir fark yaratmaz. Ama ne zamanki bir benchmark yapsanız veyahut ne zaman kamera ile ilgili daha yorucu bir şeyler yapsanız fark o zaman ortaya çıkıyor. Şimdi çiplerden bahsettik zaten ve Geekbench skorlarını da ekranda görebiliyorsunuz. Multicore skorları farklı, diğer bütün skorları farklı. Apple artık birazcık daha fazla hani sade güçten ziyade efektifliğe, yani efficiency kavramına doğru gidiyor. Bu da ileride hep bizim karşımıza artı olarak dönebilecek bir şey. Şimdi ekrana baktığımız zaman her ikisinin de ekranı parlaklığı zaten gayet yüksek ama iPhone 11 Pro Max'a baktığımız zaman ekranın daha parlak olduğunu sona getirdiğimizde görebiliyoruz ve kontrastı daha iyi. Bunları da hepsi zaten videolarla birlikte gösteriyorum bu esnada. Şimdi hoparlörlerine bakacak olursak, şimdi her ikisini de deneyeceğim. İlk önce XS Max'ı dinleyelim. Şimdi iPhone 11 Pro Max'ı dinliyoruz. Şimdi ikisini de dinledik. Benim kendi tecrübem sanki iPhone Pro Max'te bir tık daha fazla yüksek ses var. Onun dışında dynamic range'ler fark ediyor. Yani dinamik bir müziğin bu değişimi, tonu ve sesi fark ediyor. Pro Max'ta bu daha iyi bir detaylı anlatılmış. Bir de benim dikkat ettiğim yine bir şey daha var. Bu sesin high kısımlarını, yani sesin ince ve yüksek kısımlarını iPhone Pro Max aşağıdan verirken, yani buradaki hoparlörden verirken iPhone XS Max 3'teki buradaki hoparlörden veriyor. Dolayısıyla bu da ikisi arasındaki temel farklılığı belki yaratıyor olabilir. Kamerayı açtığımızda da önümüze gelen ilk farklılık kameranın kullanıcı arayüzü. Yani arayüzü farklı iki kamera var burada. Örneğin bir tanesinde sağ tuşa basarak telefoto ve diğer lense geçerken şu anda elimizde bir de geniş açılı bir lens mevcut. Kameradaki diğer değişiklik de ön kamerada yapılan bir değişiklik. XS Max'ta 7 megapiksellik bir ön kamera varken 11 Pro Max'ta 12 megapiksellik bir kamera var. Şimdi her ikisiyle de bir selfie testi yapalım. Şimdi her ikisiyle de çektim. Kıyafetimin blurunda birazcık fark var. Bir de beyaz ışık olduğu için Pro Max daha ışığı kendi rengiyle aldı. XS Max birazcık daha yapaylık kattı bu ışığa. Çünkü şu an benim önümde bildiğiniz hastane ışığı var. Hani o ışıkla mukayese ettiğimizde aslında 11 Pro Max'inki daha özgün bir görüntü. Şimdi portre modu testlerini görüyorsunuz. Standart bir portre modundaki testlerini yaptık. Sanki Pro Max'in seçiciliği ve arkadakileri blurlamasının ve ayırmasının daha iyi olduğu görülebiliyor gibi. Şimdi benim en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi nedir? Gece fotoğrafı. Yani karanlık ortamlarda Pro Max'in çektiği fotoğraflar inanılmaz. Yani gerçekten tamam flashlı gibi çekmese de flashsız olabilecek benim ömrümde gördüğüm en güzel karanlık ekran, karanlık atmosfer fotoğraflarını çekiyor. Şimdi kıyaslamalarını yapıp örneklerini de zaten ekrana koymuşumdur ya da koyacağım birazdan. Ve karanlık olarak baktığımızda da bu şekilde bir gelişme var. Bir tane geniş lensimiz var. Şimdi ben XS Max'te de Pro Max'te de çekeceğim. Normal şartlarda çektiğimizde aynı yerden çekiyorum. Bu şekilde bir fotoğraf söz konusuyken aynı şeyi buraya getirdiğimde şu anda çok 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 daha farklı bir görüntü ve açıyla çekmiş olduk. Zaten daha net testlerinde birazdan görürsünüz. Ve 4K 60 FPS'te video çektiğimiz zamanlarda daha fazla bir dynamic range mevcut. Yani bu ne demek? Siz 4K 60 FPS'te video çekiyorsanız ışığa ne kadar duyarlı olursa olsun ışıklı yerlerin, fazla ışıklı yerlerinde detaylarını ona göre alıyor.
Kıyaslama bu kadar. Yani benim günlük hayattaki deneyimimi soracak olursanız müthiş bir telefon her ikisi de. Ve iPhone XS Max'iniz varsa 11 Pro Max'e geçmeye gerek yok. Ama eğer daha alt düzey bir telefonunuz varsa mesela iPhone X'ten Pro Max'e geçebilirsiniz ama iPhone X'ten XS Max'e geçmenin bir manası yine yok. Çünkü benim iki önceki telefonumda iPhone X'te hani öyle baktığım zaman aradaki farklar bunlar olduğunu söyleyebilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Fotoğraflar, videolar ve diğerlerinin arasındaki farkı da yorumlara yazarsanız, ben küçük ekrandan göremiyorum çünkü, diğerlerine de yardımcı olmuş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.